Ben Kerem Kaya, Denizli Karate İslah Spor Kulübü sporcusuyum, milli sporcuyum. yedi yaşından beri karate branşıyla uğraşıyorum. Profesyonel alanda e, müsabakalara katılıyorum. Çok derecelerim var, uluslararası birçok alanda derecelerim var. Dünya Avrupa tecrübesliyim.
Bunlardan evet. En son aldığın dereceden bahseder misin?
Ee, en son Sakarya'da düzenlenen Marmara Cup'ta, e, beşinci Marmara Cup'ta e, Sakarya'da birinci olduk. Milli takım adına yarıştık. E, kulüp arkadaşımla birlikte gittiğimiz yarışmada birinci olduk ikimiz de. Ben kendi sikletimle de derece yaptım ve e, takımla da birinci olmayı başardım. Önümüzde iki hafta sonra Antep'te düzenlenecek Türkiye Şampiyonası var. Orada dünya seçmesi olacak. Ee, orada tüm hazırlıklarımızı burada kulübümüzde gerçekleştiriyoruz. İlerleyen zamanda Türkiye Şampiyonası'nda başarılı sonuçlar getirirsek İspanya'da Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacağız.
Peki nasıl gidiyor? Ee, Destek yeterince destek bulabiliyor musun bu kadar başarının ardından?
Ben e, yedi yaşından beri karate yapıyorum. Deniz'de hiçbir destek almadım. Hiçbir şekilde e, destek almadım. Sadece kendi babam İhsan Kaya antrenöründen destek aldım. Kendi masrafımla maçlara gittim. E, Bursa Büyükşehir Belediyesi adına Avrupa ikincisi olmuştum. Beni transfer ettiler, sponsor oldular. Denizli'de herhangi bir destek almadım. Ben Denizli Spor adına, Denizli Belediyesi adına ülkeme, Denizli'me, ilçeme derece getirmek isterken hiçbir destek alamadım. İstikrarlı bir şekilde çalışmaya devam ediyorum. Ne olursa olsun devam ediyorum.
Peki hedefin ne? En büyük hedefin ne?
Hedefim olimpiyatlar, iki bin on sekizde düzenlenecek olimpiyatlar. Ee, dünya şampiyonlarına katıldım, Avrupa şampiyonlarına katıldım ve istikrarlı bir şekilde katılmaya devam etmek istiyorum. iki bin on sekiz Arjantin'de düzenlenecek olan gençlik olimpiyatlarına e, eğer dünya şampiyonasına kotaya girersem puan alarak oraya katılmaya hak kazanacağım. Hedeflerim olimpiyatlar, yüksek nokta.